Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan sizleri sevgiyle, muhabbetle selamlıyor. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Allah sizden razı olsun Cumhurbaşkanım.
Saygıdeğer hemşehrilerimiz, çok teşekkür ediyoruz. Toplu açılış törenine geçmemiz gerekmekte. Sizi saygıdeğer hemşehrilerimizi de Aktekke 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'na davet ediyoruz. Birazdan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan toplu açılış töreninde sizi saygıdeğer hemşehrilerimizi davet ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Hizmetimiz, Ferhat Çatal dilimiz, aşk bizim işimiz. Bu aşk vatan için, çocuklarımız için, cennet olsun yurdumuz, bu aşk Türkiye'm için. Haydi sen de katıl, haydi bir daha beraber, cennet olsun bir tanem, canımın içi Türkiye'm, cennet olsun bir tanem, canımın içi Türkiye'm. Maske tak. Yıldızlar yerinde, ne kışlardan geçtik biz, baharlar bizim değil.
Sayın Cumhurbaşkanımız 17 Aralık 2017'de gelmişti, evimizin önünde geçiyordu. Küçük yeğenim vardı, Abdullah Tayyip Zahma. Onu kendisine sundum. O da çok sevindi. 4 yıl sonra geleceğinde çocuk büyümüştü, 4 yaşına gelmişti. Biz de onu resmini tablo olarak halinde çıkartmıştım. Kendisi mutlu olacağını düşündüm. Yolda kültür merkezinin önünden geçiyordu. Bir şans eseri gene spontane gelişen bir durum. Tabloyu kendisine takdim ettim. Kendisi mutlu olduğunu düşünüyorum. Çok sevindim bu yüzden. Kendisine de ilgisi alakasından dolayı teşekkür ediyorum Sayın Cumhurbaşkanımıza.
Yani o gelişinde yeğenin 3 aylıktı.
Evet.
Şimdi 4 yaşında.
Evet, şimdi 4 yaşında çocuk oldu. O resmi de kendisine verdim. Mutlu olduğunu düşünüyorum. Çok da sevindik. Karaman'dan böyle mutlu bir şekilde ayrıldığını görünce de çok mutlu olduk vatandaş olarak. Anadolu Ajansı'na teşekkür ederim.